Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar Brawl Talk an itibariyle yayınlandı. Bugün sizlerle beraber Brawl Talk'u izleyeceğiz. İlk kez izleyeceğim sizlerle beraber ve bugün de abi biliyorsunuz hafta sonu ve dükkanda Ender Pin paketleri var. Onları da abi satın alacağım. Tabii ki kendime destek verdikten sonra bu güncellemeye ben çok merak ediyorum. Şimdiden abi söyleyeyim, daha videoyu seyretmedim. Sizlerle beraber ilk kez izleyeceğim. Umarım güzel bir Brawl Talk olmuştur. Bu arada like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Bu ne lan böyle girişe bak.
Dun, dun. Dun, dun. And in this update, we will have
O ne lan? Arkadaşlar ben dediğim gibi ilk kez izliyorum şu an.
and a new way to watch the finals.
Önce izleyeceğiz, sonra ben yorumlayacağım tek tek.
Oh.
Pero, Ryan, ¿qué hay del remodelo de Jessie?
Remodel mi?
Don't worry.
Aa, Ryan gelmiş yine, adamım ya.
I got you covered.
So grab your popcorn and get ready for our 9th season, Brawlywood.
Ana popcorn. Mr. Jericho. Aa, bu muydu lan Brawler? Film yıldızıymış bu arkadaşlar. Yani o şekilde diyorlardı.
Now, ladies and gentlemen, let me introduce you to Lola, the chromatic brawler of this season.
Lola.
She's a movie star in Brawlywood who is extremely obsessed with herself and will do whatever it takes to always be in the spotlight.
Ha, bir film yıldızı.
She's also into bright and shiny things. With her main attack, she uses the diamond eyes of her fake fox scarf to shoot sparkly stars that deal damage in a tight and mid-range cone.
Leon gibi. Atışı. Ama dar menzilli.
And for her super, she throws her diamond necklace on the floor, performing a scenic trick that creates a duplicated image of herself.
Oha! Kendini kopyalıyor lan.
This clone has less health than the original Lola, but will follow her moves and mimic her power.
O ne yaparsa taklit ediyor. Allah Allah.
So whenever she attacks, her reflection will attack as well.
And don't miss Chola, the new exclusive skin that unlocks at tier 70 and will come together with B800 in the Brawl Pass.
Bu da yeni kostümü. Aa, bul kostümü geliyor.
And to complete the Brawlywood cast, we have Surge Kong, Captain Crow, Squeak Buster Gale, and Director Buzz.
Seviye 1'de. Oha, King Kong yapmışlar. Crow kostüm.
And finally, a new remodel, Jessie's time has come, and she's also getting a new skin.
Yönetmen Baz. Abi Jesse model ne alaka? Hiç beklemiyorduk abi bunu.
That's right, Paula. Cat Burglar Jessie, aka the
Ya bak bunu diyorlardı kanka. Bunu gösterdiler bildiğin ya. Bu kostüm abi gösterdiler ya.
And she's also getting a new skin.
Dünya şampiyonasında bu kostümü abi gösterdiler ya.
That's right, Paula. Cat Burglar Jessie, aka the Trophy Thief, will come with the World Finals in November.
Hırsız kedi Jessie.
This year, we are going to have a completely new way of watching and interacting with the event. You will be able to predict match results and get free
Etkinlik yolu gelmiş. Ha, sonuç tahmini yapıyorsunuz, eğer tutturursanız aşama atlıyorsunuz, ödül kazanıyorsunuz. Bir nevi bahis gibi bir şey olmuş şu an.
rewards, including Jessie's new skin.
<laughs>
So if you want to have the chance to unlock her a lot earlier, make sure to stay tuned to our esports channel and don't miss the finals starting on November 26th.
Beleş kostüm. Arkadaşlar eğer tutturursanız kostüm bedava.
And if you want to increase this year's prize pool and support the pro players out there, make sure to get the esports offer that is available in-game right now.
O dükkandaki teklif'i satın alırsanız destek oluyormuşsunuz.
Or at least it is if you're watching this in October.
And we are also getting new pins, new animated pins, and more true gold and silver skins.
Yeni pinler. Ya artık onlar sabit.
And I think that's it.
Wait, wait, what's that?
Bitti mi ya Brawl Talk? Ya Halloween'ı atlamazlar ya.
Did you think we forgot about
Ya o ne lan? <laughs> O ne oğlum, korktum lan. <laughs> Frank'i ne hale getirmişler. Cadılar Bayramı'nı unuttuk mu sandınız? <laughs> Allah, aklım <laughs> dolandı ya.
Halloween? Nope. This season we're bringing you 4 new skins.
Ya hayal et bak, bunu Lex tutturmuştu ya.
Swamp Gene, Ghost Squeak, Headless Rider Stu, and last but not least, Count Pangula.
And Invisible Brawlers are back. We are getting a seasonal modifier for every game mode.
Yeni dış etken olacak.
Yep, brawlers will get invisible every 10 seconds for another 10 seconds. So
7 saniye savaşçılar gizli olacak, 7 saniye görünecekmiş. Yeni bir dış etkenmiş.
watch your head.
We've decided to postpone the club update by a month.
Ya kulüp güncellemesi bir ay sonra.
We will release more information throughout the month of November.
Arkadaşlar kulüp güncellemesi bu update'de yok. Ne yazık ki.
Stay tuned.
And now for real. That's it for the update. Subscribe, give it a like to support us, and we see each other next month.
Next month diyor. Bir ay sonra yeni Brawl Talk gelecek.
Bye! Bye bye.
A new way to watch the world <laughs> finals. It's too long.
Kanka bu kadar mıydı ya? Ya kulüp güncellemesi.
Yes, it's remodel.
Niye gelmedi kulüp güncellemesi ya? Ya Frank yapma öyle şey, korkuyorum ya.
Don't worry. Sorry.
<laughs> Aa, Colt'un pipiyunu yapıyor.
Finger guns, yes?
Mafya vari giriş yapmış.
You talk about vengeance.
Don Vito Corleone sanki bana.
You come here to my house on update day.
Arkadaşlar Brawl Talk bu şekilde. Yani o ne lan, korktum. Bir şey geldi. Milleti korkmaya yemin mi ettiniz? Ne yaptınız? Şimdi arkadaşlar beraber seyredeceğiz. Zaten seyrettik ama ben şu an yorulmayacağım. Detaylara bakacağım. Siz de eğer gördüğünüz detay varsa mutlaka yazın.
Hello and welcome to Brawl.
Dun, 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 dun.
Öncekinden iyi ama Brawl Talk.
And in this update, we will have...
<laughs> Ya <laughs> korkunç makyaj yapmışlar ya. Momo.
Pero, Ryan, ¿qué hay del remodelo de Jessie?
Jesse remodel beklemiyorduk ama ya.
Don't worry.
Bekleyen var mı arkadaşlar? Aha.
I got you covered.
Bak buna bir müfettiş Colt kostüm isterdim ya. Muhteşem gözüküyor.
So grab your popcorn and get ready for our 9th season, Brawlywood.
Arkadaşlar yeni sinematik tema. Yeni brawler'ımız Lola. Kendisi kromatik bir brawler. Seviye 30'da geliyor zaten Brawl Pass'te. Ve sahte bir tilki kürkü takıyor.
Now, ladies and gentlemen, let me introduce you to Lola, the chromatic brawler of this season. She's a movie
Arkadaşlar Brawler atış mekaniği Leon'a benziyor fakat Leon'dan kısa bir menzile sahip. Ve bununla beraber atmış olduğu bir kopya var. Zaten yanına sanırım bilerek Tara koymuşlar. Çünkü Tara da kendi kopyasını gönderiyor. Ama Tara'nın kopyası hem az vuruyor hem de çabuk ölüyor. Bunun kopyası kendisini birebir taklit ediyor. Tabii ki canı daha az.
star in Brawlywood who is extremely obsessed.
Dar bir alanda bakın burada hasar veriyor.
For her
Kolyesini gönderiyor. Kolyesi yerine kendi bir kopya çıkıyor.
super, she throws her diamond necklace on the floor, performing a scenic trick that creates a duplicated image of herself.
O ne yaparsa aynısını yapıyor. Bir nevi abi
This clone has less health than the original Lola, but will follow her moves and mimic her powers.
ayna gibi bir şey yani.
So whenever she attacks, the reflection will attack as well.
Bayağı güçlü bir şeye benziyor arkadaşlar bu. Ve canı da aslında yüksek.
And then we have Chola, the new exclusive
Burada da abi Chola diye bir seviye 70'te Brawl Pass seviyesinde bir kostümü gelecekmiş.
skin that unlocks at tier 70 and will come together with
Ve B800 Terminator yapmışlar lan bunu. <laughs> Bu Terminator'a dönmüş abi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
B100 in the Brawl Pass.
And to complete the Brawlywood cast, we have Surge
Surge Kong. King Kong'un Surge halini yapmışlar.
Kong, Captain Crow,
Biraz büyük tabi. Kaptan Crow. Kaptan Amerika'ya bir gönderme gibi bir şey.
Squeakbuster Gale,
Squeak Busters. Squeak avcısı.
and Director Buzz.
Ve yönetmen Buzz değil mi?
And finally, a new remodel. Jessie's time has come, and she's also getting a new skin.
Jessie abi remodel gelmiş.
That's right, Paula, Cat Burglar Jessie, aka the Trophy Thief, will come with the World Final
Çok değişik gözükmüyor ama gelmiş yani. Arkadaşlar bu kostüm ta ne zamandan bu yana gösteriliyor sürekli Brawl Stars e-spor sayfalarında. Gelmesine ben şaşırmadım. Zaten dün de tahmin etmiştik ama bu güncellemede kit yok. Bakın yine kit gelmedi.
in November.
This year, we are going to have a completely new way of watching and interacting with the event.
Arkadaşlar bir nevi yeni bir yol yapmışlar. Etkileşim yolu diyor. Brawl Stars Dünya Şampiyonası'nı izleyip kim kazanacak diye yorumda bulunup kazanırsanız size altın, emote ve yıldız puanı verecek. En sonunda da yine kazanırsanız size yeni kostümü Cat Burglar Jessie kostümünü erken verecek ve bedava verecek galiba, değil mi?
You will be able to predict match results and get free rewards, including Jessie's new skin.
If you wanna have the chance to unlock
Skin Unlock. Burada kostüm bedava mı yoksa kostümü alma şansı mı elde ediyoruz? Onu bilmiyorum ama bedavadır muhtemelen.
her a lot earlier, make sure to stay tuned to our esports channel and don't miss the finals starting on November 26th.
Bu yüzden abi e-spor kaçırmayın. 26'sında başlıyor. Bu pazartesi günü galiba.
And if you want to increase this year's prize pool and support the pro players out there, make sure to get the esports offer that is available in-game
Yok, salı günü. Dükkandaki teklifleri satın aldığınız zaman e-spor ödüllerine katkı sağlıyorsunuz. Tabii ki bu ara pahalı ama alırsanız da mutlaka kodumu yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar.
right now. Or at least it is if you're watching this in October.
And we are also getting new pins, new animated pins, and more True Gold and Silver skins.
Altın kostümler artık zaten fix ya.
And I think that's it. Wait, wait, what's that?
Demin ben burayı kaçırdım. Burayı merak ediyorum.
Did you think we forgot about Halloween?
Ya Frank'i ne hale sokmuşsunuz ya.
Nope. This season we're bringing you 4 new skins. Swamp Gene,
Bataklık Genie. Güzel bir kostüm.
Ghost Squeak,
Hayalet Squeak. Arkadaşlar bu kostümü ben Lex'in videosunda görmüştüm. İsteyenler oradan da izleyebilir.
Headless Rider Stu,
Başsız Stu tabii ki bal kabağı taşıyor. Güzel kostüm.
and last but not least, Count Pengula.
Count Pengula. Oha, vampir Mr. P. Vampir olmuş lan bildiğin.
And Invisible Brawlers are back. We are getting a
Arkadaşlar yeni bir dış etken geliyor. Yani hızlandırma, life leech falan değil. Şu an gördüğüm kadarıyla yeni bir dış etken var. Brawler'lar 7 saniye görünmez olacak. 7 saniye görünecek. Yani her 7 saniyede bir ya görüneceksin ya görünmeyeceksin.
seasonal modifier for every game mode.
Güzel.
Yep, brawlers will get invisible every 10 seconds for another 10 seconds.
Tüm oyun modlarında var diyor. Videoda Brawl Talk'ta 10 saniye diyor fakat üstte not çekmişler 7 saniye saniyede 1 diyor.
So watch your head.
We've decided to Postpone the club update by a month. We will release more information throughout the month of November.
En üzücüsü de abi bu kulüp güncellemesi bir ay sonraki Brawl Talk'a ertelendi. Üstünde çalışıyorlar diye düşünüyorum. 100'den 30 kişiye daha çekilmedi ama Kasım ayı ortalarında onun da icabına bakarlar diye düşünüyorum.
And now for real, that's it for the update. Subscribe, give it a like to support us, and we see each other next month.
Bye.
Brawl Talk bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben umduğumu buldum. Çünkü önceki bayağı bir sönük kalmış. Samimi olmak gerekiyor yani. Bu güncellemede bir kulüp güncellemesi gelse güncelleme patlardı. Tam böyle doruğunda yaşanırdı ama onun içinse sonraki ayı bekleyeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu an videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak bir öncekileri de izleyebilirsiniz. Ve bu videoda Brawl Talk'ta gördüğünüz değişen detayları da yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.